Giresun'un Eynesil ilçesinde düzenlenen bir düğünde rastgele ateş açılması sonucu iki kişi hayatını kaybetti. Olay dün akşam saatlerinde Ören Belediyesi'ne bağlı Kıran Mahallesi'nde meydana geldi. Düğünde kimliği belirsiz kişiler tarafından tabancayla havaya ateş açıldı. Açılan ateş sonucu davetlilerden Hüseyin Ölçücü ve Bilal Yetim ağır yaralandı. Yaralılar hemen Eynesil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hüseyin Ölçücü olay yerinde, Bilal Yetim ise sevk edildiği Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olayla ilgili yapılan jandarma soruşturmasında Muhterem D gözaltına alındı. Şüphelinin sorgusu devam ederken iki kişinin ölümüne neden olan anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde yaralananlara çevredeki vatandaşların müdahale ettiği anlar yer aldı. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri bugün toprağa verilecek.